Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvenizin yanına çok yakışacak, buram buram kahve kokusuyla birleşen, sadece görüntüsü değil kıyırlığıyla da sizi mest edecek bir kurabiye tarifi vereceğim. Kahveli kurabiye. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İşte tarifim. Yoğurma kabına yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış margarin veya tereyağı, bir su bardağı pudra şekeri ve bir tane yumurtayı alalım. Elimizle yoğuralım. Daha sonra üzerine iki dolu tatlı kaşığı kakao, iki dolu tatlı kaşığı Türk kahvesini ekleyelim. Tekrar yoğuralım. Daha sonra üzerine yarım çay bardağı nişasta ekleyelim. Tekrar yoğuralım. Son olarak üzerine bir silme tatlı kaşığı kabartma tozu ve azar azar un ilave ederek ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Toplamda iki su bardağı un kullandım. Lütfen kontrollü ekleyin. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Artık şekillendirebiliriz. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Rulo şeklinde uzatalım. üç eşit parçaya keselim. Daha sonra bezemizin birini alalım. Merdane yardımıyla açalım. Çay bardağı veya kurabiye aparatıyla yuvarlaklar keselim. Kenar kısımlarını alalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize alalım. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde hazırlayalım.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika kontrollü pişirelim. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Soğumaya bırakalım. Kurabiyelerimiz soğudu. Kurabiyelerimizin uç kısımlarını benmari usulü erittiğimiz çikolataya batıralım. Tekrar yağlı kağıt üzerine alalım. Çikolatalarımız tam donmadan üzerine Hindistan cevizi serpelim. Daha sonra çikolataların donmasını bekleyelim. Evet arkadaşlar, çikolatalarımız dondu. Artık servis yapabiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bana destek olmak için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki birbirinden lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.